Hepinize merhabalar. Bugün İnternet Cafe Simulator 2 4. bölümdeyiz. Hemen başlatayım. İnternet Cafe Simulator 2 4. bölümdeyiz. Kafemize bugün bence biriktirip Bitcoin alalım. Sizce ne yapalım? Bence Bitcoin'e basalım yani. Bir dakika klavyeyi falan hazırlayayım. Yani önceki gibi geldim. Okuldan geldim. Görüşürüz bebeğim. Okuldan geldim. Ay pardon, okuldan geldim ne? Eve geldim. Oo, ışık var. Ya konuşmayı unuttum. Pardon. Eve geldim. Yemeğimi yedim. Yo, yemeğimi yemedim. Camiye gittim. Güzel namazımı kıldım. Bir de yemeğimi yedim. Şimdi dedim ki bir size bir video çekeyim dedim. Şu bak, bunu eve koyamıyor muyuz? Merhaba dostum. Ne kadar param var? 400. Abi. Bir tane kokalak mı? 43. Al. Ben hayatta sıkmam orayı. Uf. Gördün mü? Geldik. Ay, elektriği kesenim ben. Güzel kokuyor mu? Yok. Şöyle. Oo. İyi, ikisi de bayağı güzel. Hemen Bitcoin'i satalım. Pro Petrol. Hop. Uf. <clears throat> Güzel sattık Bitcoin'i. Hoş geldin. Uygulama açık değil, açalım. Sonra bir virüs testi yapalım. Ve lan. Ha, iyi ki helalledin. Nazar değdirdi. Ha, bu arkada açık kalsın. Aa, polis görür la. Polis görür bu arada Bitcoin. Kanka 200 dolar. Ne bileyim yani. Yok kanka, bir tane gene Bitcoin. Oo. Ya aç sınırsız işte, ne uğraşıyorum ya.
Tertemiz. Merhaba. Aman babam. Güzel. Beğendi. Bakalım. Yorumun ne? Mayı kafeyi mayı. 70. O 99 oldu ya. Mayı kafe. Mayı kafe. Ay şunu şuraya tabi. Aa yok. Eski mi yaşadı ya? Sus dayı ya. Bizim virüse ne oldu? Helal lan. Maçın 600'e tamam. Sahibiyle binemez 5 dakika. Sus! Ben acıkmışım ya. Om bak. Çabuk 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 çabuk. Açım açım açım, gözüm karardı. Of. Çalışıyor güzel. Oğlum soğuk lan. Dayı ne geri çıkıyorsun ya? Basanesinde. Aa gene canlı bomba gelmiş. Bak easy. Uf. Dayı neyi beğenmiyorsun? Bence bu ne ya? Ya kasayı nasıl düşürebilirsin ya? Tamam. Sorun çözülür. Aa family baba baba tek yumruk. Easy easy easy. Bu yaka bu yaka bu yaka bu yaka. Gördün mü tek yumruk. Tek yumruk arka. Ya kel ya. Şuraya bak, adamla kavga ederken adam geliyor. Ne oluyor? Aparkat atıyor bana. Tek yumruk. Pardon kardeşim, adamla kavga ettim. O sınırsız aç. Ya ne var ne? Allah'ım ya. Ne var kafenin ya? Bir dakika sizi be. Oğlum ama cool.
Pantolon işte. Ya kanka Allah aşkına susun ya. Bak bu oyun LOL gibi. Ama benim kardeşim, ay arkadaşımın ablası. De 200 dolar çok ya. 500 dolar. Bitcoin'i bir satalım. Eyvallah. Allah. Ha, değil mi? Oo, tam bu. Bugün bir Bitcoin daha çekiyoruz. Oo. Oğlum şu adamla teke tek çıkmayalım buna. İskelet zaten. Hadi hadi baba baba double click yapıyorum bak. Oo, gördün mü? Güzel güzel çalış. Lan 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 be. Ya elektrik gitti ya. Öldüm de ne oluyor ya? Sen adamsın da. Sen değilsin, bekle. Nerede? Bomba. Kolaydı. Dur seni de döveyim. Sonra gel seni de döveyim. Bitti. Kolaydı. Şu oyuna bak, elektrik gidiyor ya. Onu yapan kimse harbi aparkat atıyor. Biz Spotify falan falan filan kurduk da şey yani. Aa bla Allah. Ben bu adamı dövmüştüm. İnternet kafeme nasıl geliyor? Kirli diyor. Oğlum abi girsin. İçine eve gidiyorum. Sus kanka. Kanka internet kafenin nesi var ama ya. Dur şu gitsin. Kanka internet kafe güzel. Bunlar açlık görünmüş. Açık görülmeyen internet kafeye bak. Ama iki beyzbol sopası ne alaka? Ben anlamadım ne oluyor ya. Selamünaleyküm. Gel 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 saniyesinde. Ama ha? Yo, gördün mü? Hızlı adam. On bak hırsız. Çık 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 çık. Uf. Selamünaleyküm. Ya Smile açayım mı?
Şimdi bence şuraya falan boş verelim, alttan oynayalım. Toplam 5. 5 ise bak. Açlık ya. Açlık bir de hız. Millet ne kadar mutlu görüyor musun? Oo, ben bunu herkese yapmam. Bu ne?
Hı?
Ha. Eyvallah, eyvallah. O bilgisayara mı geçti lan? Bu ne, çamurlu ayaklarıyla basmış. Bırak şurayı. Hadi amcamın oğlu. Ama hadi la sen de bekleyeyim ha, yazıktır. Kanka bak ver işte, aparkat atmayayım ya. İlla vereceğim böyle darp mı edeyim? Gel gel gel. Amına kodum. Kolaydı kolaydı. Kanka kapatmam lazım ya. Bak illa seni de mi darp edeyim? Bunu mu istiyorsun ya? Sana bir şey demedim. Adamın bilgisayarını açmadık, ayıp. Sigortayı kapat. Hadi bakalım. Ama Bitcoin'i satsay mıydık ya? Ya da boş ver ya. Bu bölümde bir şey yapamadık ya. Bu bölümde Trump Reis var. Bu bölüm önceki bölümde de biz full para biriktirdik. Boş ver ya. Ya önümüzdeki gün bomba gibi bir tane yeni Bitcoin çekeceğiz. Parayı bulacağız. Bence diyorum ki mutfağı falan boş verelim, oda açalım. Bence ama. Bölüm değişik oldu ya. Geldik. Buzdolabına bak. Uyuyalım, kalkalım, oyunumuz kaydedilsin. Oyunum kaydedildi. Evet arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenip abone olursanız çok sevinirim. İyi günler. Allah'a emanet.